Şimdi depremin ardından mobil şebekeler çalışmayınca iletişimi amatör telsizciler üstlendi. Bölgeye giden iki yüz kırk dört amatör telsizci günlerce ihtiyaçları ana merkeze ellerindeki telsizlerle bildirdi. En çok da ambulans, delici ve kırıcı alet ihtiyacı anons edildi.
Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem sonrası on bir ilde iletişimde sıkıntılar yaşandı. Elektrik enerjisi olmadığı için çalışmayan mobil iletişim ağı yerine bölgede telsizle iletişime ihtiyaç duyuldu. Rölelerle radyo dalga alanı da genişledi. Elimdeki harita Hatay başta olmak üzere deprem bölgesinin haritası. Depremin hemen ardından amatör telsizciler harekete geçti ve bölgeye giderek röle cihazlarını kurdu ve yeşil alan olarak görülen yerlerde iletişim ağı oldukça genişledi. Ellerindeki telsizle iki yüz kırk dört amatör telsizci iletişimi kesintisiz bir şekilde sürdürdü.
Depremlerde ve diğer afetlerde yaşanan en büyük sorunlardan biri de haberleşme oluyor. Bölgede kesilen telefon ve internet bağlantıları nedeniyle iletişim kurulamıyor. Kahramanmaraş merkezi depremlerden sonra da bu sıkıntı yaşandı. Bu noktada da telsizler iletişim probleminin önüne geçilmesinde önemli rol oynadı. Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti de telsizlerle deprem bölgelerinde AFAD'la koordineli olarak çalışmalar yürüttü.
Telefon ve internet bağlantıları kesildi. Bazı bölgelerde günlerce iletişim kurulamadı. Kahramanmaraş merkezli çifte depremin ardından haberleşme en büyük sıkıntılardan biri oldu. Felaketin etkilediği kentlerde telsizle iletişim sağlanabildi.
An itibariyle bölgede iki adet röle üzerinden afet haberleşmesi devam etmekte olup
Özellikle arama kurtarma çalışmalarının organize edilmesinde bu yöntem öne çıktı.
şu an elimizdeki el telsizlerini Hatay'a sevk etmek üzereyiz.
Hatay örneğini ele alırsak ki biz birebir şahit olduk. altı gün boyunca tüm e, koordinasyon telsiz üzerinden gitti. Orada tek e, kaynak oydu. Zaman zaman çok dar bir alanda gelen seyyar baz istasyonlarına telefon devreye girer gibi oldu ama telefonla bu tür olayları koordine etmek mümkün değil. Bu olayın olabileceği konusunda bizim yıllardan beri doksan iki Erzincan depreminden beri yakın ilişkide olduğumuz Kandilli Rasathanesi'nden ve Deprem Araştırma Enstitüsü'nden biz risk analizlerini alıyorduk. Burayla ilgili uyarıyı almıştık. İlk olan depremi uyarısı, o konuda yapılan uyarıya istinaden biz orada bir takım altyapıları zaten yapma hazırlığındaydık.
Olası Marmara depreminde de haberleşmenin en büyük sorunlardan biri olacağı tahmin ediliyor. Bu kapsamda İstanbul'da depreme hazırlık için uzmanlar altyapı çalışmaları planlıyor.
Olabildiğince aslında mahallelerde örgütlenerek, mahalledeki riskleri tanıyarak ona karşı ortaklaşa orada yaşayan halk olarak bir takım tedbirleri alabilirsek ancak o zaman bu işin üstesinden gelebileceğiz. Orada birbirimiz arasındaki haberleşmede e, bu şey üzerinden, telsiz üzerinden olacak. Şu anda İstanbul'da bir yapılanmaya doğru gidiliyor. İlçe afet yönetim merkezi, ilçe AFAD merkezleri kuruluyor. Biz mahalle afet gönüllüleri birlikte muhtarlıkları ilçeye ulaştırıp bilgi akışını o şekilde sağlamak gibi bir proje üzerinde çalışıyoruz şu anda yoğun şekilde.